Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda sıfır dört sıfır altı saat. <clears throat> Ee, bayağı geç ve ben video çekiyorum. Oruç vlog çekeceğiz arkadaşlar. Hala daha esniyorum. Uykum var. Ben şimdi kendime bir tane yumurta hazırlayacağım. Sonra görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar. Hazırladım yumurtamı yiyorum. Çok ve çok mutluyum. Çünkü yumurta yiyorum. Ne böyle konuşuyorsun? Hı. Evet. Bitirdikten sonra sizinle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi vakit dolmak üzere. Davul oldum, patlayacağım. Olursanız patlarım. Evet. Ayrıldı mı?
Siyah beyazlıktan
Hmm.
Henüz değil, biraz ayrılmak.
Saate bakılırsa e, saat şu anda sıfır altı kırk diye gösteriyor.
Evet, birazdan ayrılacakmış.
Ve benim hala çok uykum var. Esnemeden duramıyorum. Gözlerimi çok zor açıyorum. Kardeşim daha uyanmadı. Ablam uyanık. Köpeğimizi gezmeye götürdü annemler, yani aşağıya yürümeye götürdü. Gördüğünüz gibi hala yataktayım. Bayağı da dağılmış. O zaman ben bu yatağı bir toplayayım. Yatağımı düzenledim.
Geliyorum.
Kedilerim, köpeklerim falan işte. Bildiğiniz gibi hatırlatayım. Tekrar oruç vlog çekiyoruz. Gerçekten biraz zor olacak. Aslında ben normal yani oruç tutabiliyorum arkadaşlar.
Tutabiliyorum arkadaşlar.
Hmm, ben de dedim ki bari dedim biraz cıcık bir şeyler izleyeyim. Ama <laughs> tele- televizyonumuzda değil tabii ki de.
Benim kanalım olan YouTube'da. Bildiğiniz üzere belki izlemeyenler olmuştur o videomu. Neyse, ülkelere göre diye bir seri başlattım. Ee, beğendiyseniz ee, devamı gelecektir elbet. Tabii ki de. Ee, sizlerle birlikte bayağı iyi şeyler yapacağız yani. Benim şöyle bir kanalımda video var falan diyorum ama benim kanalımı zor bulunuyor. Yani bayağı fazlasıyla videomu göndermem gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor anlamadım ama şu Evde Kal Buray klibiyle ben bayağı e, izlenme kaydetmişim oraya. altı yüz on sekiz görüntülenme. Tabii sizin bildiğiniz böyle binlerde görüntülenme, on binlerde görüntülenme, bayağı görüntülenme vardır. Ama ben e, öyle çekemiyorum. Neyse, ben şimdi biraz bir şeyler izleyeceğim arkadaşlar. Hem de kendi kanalımdan. Çekiyor mu? Arkadaşlar, dün sahurdan sonra uyuyamadım. Ee, bayağı uykum gelmiş. Uyumuşum. Neyse. Ablam beni uyandırdı. Şimdi hmm, gelin arkadaşlar. Ne yapacağımızı sizlere. Evet arkadaşlar, benim biraz canım sıkılmıştı. Ve e, biraz süslenip süslenip böyle yani ruj falan makyaj yapmak istedim. Birkaç ma- makyaj malzememiz vardı. Onları kullanacaktım. E, bu arada arkadaşlar bu benim ilk vlog videom. Bir dahakine daha iyi çekmeye çalışacağım. Neyse, hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, rujumu süreceğim ilk başta ama hangisini sürsem pek karar veremedim. Ama sanki bu çok koyu gibi geldi. Ben o yüzden bunu süreceğim.
Neredesiniz? Bala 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 bala. Evet arkadaşlar, tahmininiz doğru ya da doğru değil. Tam emin değilim. Ya arkadaşlar şaka yaptım ya. Sürekli uyuyarak geçemez herhalde günümüz. Ay, uyumaktan bezerim vallahi ben. Rujum biraz gitmiş olsun. Hiç önemi yok. Sanki sabah uyanmış gibi davranıyorum. Yatak bir beni kendime getirdi galiba. Ne yapsak diye düşünüyorum şu anda. Of. Lütfu ile oynadım. Evet. Yiyecek mi? Ben vereyim mi? Yoksa kendin mi yiyeceksin?
Tekrar oynayacağız.
Galiba yine ödül maması mı istiyor? Ver bir, bir de sen ver Asya.
Yok yok, neyse, hiçbir şey istemiyor. O azıcık.
Az, Asya ablana ver de ablan versin bir daha.
Bir daha deneyeyim baba.
Tamam yanındayım.
Bak senden istiyor Ecem.
Evet, benden mi yiyeceksin oğlum? Bu hep yarısını yiyor.
Ee, bölüyor, sonra onları da topluyor.
Yiyor.
Kırıntıları bile yiyor yere dökülenleri.
Fındığım.
Çünkü o yarım bırakmıyor.
Şimdi de
Kafayı elleme.
Evet arkadaşlar, şu anda Lego oynuyoruz. Bakın bir tane yatak odası yaptım. Evet arkadaşlar. Şimdi aşağı indik. Videomuz tüm hızıyla devam ediyor. Sanki buradan geçerken bir sürü adamın kızıymış gibi hissediyorum kendimi. Evet arkadaşlar. Şimdi süre tutacağız. Ee, on saniyede burayı turlayabilecek miyim bütün parkı? Deneyeceğiz. Siteyi değil ama parkı hayır. Yani o biraz zorlar çünkü. O yüzden şimdi başlıyorum. Tam buradan başlayacağım arkadaşlar. Bak.
Kaç dakika, kaç saniye oldu? Ee,
İşte arkadaşlar, bütün masa hazır. Şu anda e, saat bakayım. Saat şu anda gördüğünüz gibi kaç lan, bekle bir. Yedi buçuk olmasına tam beş dakika var. Yani yuvarladım biraz. Ee, şey perdeyi kapatacağım. <laughs> Niye perdeyi kapatırken çekiyorsun ki? Arkadaşlar şimdi bir balkonun kapısını açayım. Çok rüzgar çıkarsa ah. Böyle dışarısı arkadaşlar. Bakın. İftara beş dakika kala görüşürüz.
Ben şimdi hemen tabakları toplayıp e, yemek servisine geçiyorum. Bu arada babamlar geç kalabilir arkadaşlar. Çünkü ezan okunmasına iki dakika var ve şu anda hepsini toplamam gerekiyor. Acilen. Birileri bana ezanın ne zaman okunacağını söylemediği için.
Yedi yirmi sekizde şu an saatin buçuk olmasına çok az kaldı.
Evet. Şöyle tenceremizi açalım. Arkadaşlar ezan okundu, tövbe ezan okundu. Amanin. Ben su, suluğuma koşuyorum arkadaşlar. Suluk. Su, yani suyuma suyuma suyuma. Allah'ım.
Evet arkadaşlar. Yemeğim bitince gelirim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. E, bildiğiniz gibi tekrar hatırlıyorum, bu videoyu kırk beğeni geçerse e, şarkımı yayın edeceğim. Ama böyle hemen kırk abone gelir gelmez dış diye hemen gelmeyecek herhalde. E, neydi şarkı? Görüşürüz. Köpek havladı.